Gün be gün artıyor gamım kederim. Şu yalan dünyayı benden ederim. Bir lokma ekmeği ah yemez pederim. Dünya yalanmış, kime ne diyeyim? Bir lokma ekmeği yemez pederim, pederim. Şu yalan dünyayı gayrı ne derim? Dünya yalanmış, kime ne diyeyim, kime ne diyeyim? Hastayım, hastayım, yataklardayım yavrum. Mektup gönder, haberin gelsin yavrum. Hastayım, son nefesim, bir göreyim seni. Şu dünyadan bir gün olsun gülmedim. Yataklardan inim, inim inledim. Aylarca bekledim, ecel gelmedi, gelmedi. Dünya yalanmış, kime ne diyeyim ah. Dünya yalanmış yavrum, kime ne diyeyim, kime ne diyeyim.